Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Hamdi Tanpınar, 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 Tanpınar. Ne içindeyim zamanım ne de büsbütün dışında, enstitüde saatleri ayarlama. Sahnenin dışında beş şehirde yaz yağmuru, bir mahur beste huzuru, Abdullah Efendi'nin rüyaları, 19. asır Türk Edebiyatı. Şiirlerinde imaj ve müzik kaygısı, soyut şiirler, sembolizm havası, bol mecazlı söz sanatları, kültür sentezi, doğu batı, zaman kavramı önemli eserlerinde, şiirsel anlatımı nesirlerinde, şaşkın hasta ruhlu dengesiz kişilerle ölüm, tarih, felsefi düşünceler etrafında döner. Zaman kavramı dışa vurur yaşantı, bilinçaltı, öykü, denemeleri, yeni tarz romanı, zamanın çok katlı karmaşık akışı, Mümtaz ve Nuran, huzur romanı, Tanpınar'ın en yetkin romanı, Doğu ile Batı, eski ile yeni, aşk ve toplumsal sorumluluk çekişmesi. Ne içindeyim zamanım ne de büsbütün dışında, enstitüde saatleri ayarlama. Sahnenin dışında beş şehirde yaz yağmuru, bir mahur beste huzuru, Abdullah Efendi'nin rüyaları, 19. asır Türk Edebiyatı. Ne içindeyim zamanım ne de büsbütün dışında, enstitüde saatleri ayarlama. Sahnenin dışında beş şehirde yaz yağmuru, bir mahur beste huzuru, Abdullah Efendi'nin rüyaları, 19. asır Türk Edebiyatı.